Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaptığım stres oyuncaklarını göstereceğim. Arkadaşlar, bu popiti aldık. Şöyle dur. Size güzel tarafını göstereceğim. Bekleyin, şunun bir güzel tarafını gösterip ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar, yaptım. Şimdi sesi dinleyin. Fullleyin size. Arkadaşlar, bayağı bir eğlenceli. Şimdi arkadaşlar, bunu da teyzem Rusya'dan aldı bana. Teyzem Rusça öğretmeni de. Böyle içinde kum var arkadaşlar. Durun şöyle göstereyim. Bakın. Siyah kum var. Böyle stres oyuncağı bu da. Bu squishy hamburger. Böyle çok güzel bir şey. Bunu annem aldı bana. Ben bununla babamı kandırdım. Kaç kere böyle ağzına atmaya çalıştı böyle. Yemeye uğraştı. Bu da bir stres oyuncağı, güzel. Anahtarlıktı bu. Koptu. Bunun kokusu çok güzel. Arkadaşlar, bir de slime var. Zaten slime'ı bilmeyeniniz yoktur. Şimdi bunu çatırdatacağım. Koptu. Bir dakika. Aa, koptu azıcık. Aa, kopuyor. Neyse arkadaşlar. Fırlayın sesi. Çok olmadı. Normalde böyle bir sıkıyordum. Çat ediyordu. Neyse. Slime'la bir stres oyuncağı. Arkadaşlar, ben böyle bir şey yaptım. Eldivenin içine su koydum. Bir stres atıyorum bununla. Çok eğlenceli oluyor. Yapılışı da kolay. Balonu da koyabilirsiniz. Ben balon almaya üşendiğim için bununla yaptım. Evde bu vardı. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Ama bunun içine Orbis koydum. Böyle arkadaşlar göstereyim bir dakika Orbisleri.
Bir dakika arkadaşlar. Tüm orbizleri ortaya toplayayım. Arkadaşlar görünüyor değil mi? 2-3 tane bakın var. 10-20 tane koydum da. Bu da Orbizlisi. Bakın zaten gözüküyor. Yani bu da güzel. Arkadaşlar yapın yani, güzel oyuncak yaptım. Daha benim arkadaşlar bir sürü orbezim var. Poşet poşet. Burada da orbez var. Arkadaşlar yani güzel. Orbizlisini böyle yapınca masaj yapıyor size. Bunu bir de arkadaşlar buzdolabında bekletin. Buzlukta değil. Sonra böyle yapın. Şu an ben buzdolabından çıkardım yeni. Bir de arkadaşlar böyle salladınız mı azıcık su koyun. Arkadaşlar şu kadar su. Bu kadar yeter. Şuraya kadar. Yani bağlanacak bu kadar yer olsun. Böyle. Yani böyle arkadaşlar içinde azıcık bir damlacık şey koyun. Bir de sabun. Sıvı sabun. Böyle arkadaşlar sonra böyle çalkalayın. Bağlayın tabii ilk. Böyle köpük oluyor. Koyun kulağınıza. Arkadaşlar sesi gelecek mi bilmiyorum. Bir dakika. Yani güzel ses geliyor. Değil mi? Burada ders yaptım. Kitabım falan var. Neyse bu videoda bu kadar olsun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Diyecek bir şey bulamadım. Görüşürüz. Bay bay.